Oyun Fatih ekranlarına hepiniz hoş geldiniz kardeşlerim. Uzun süreden beri üzerinde çalıştığım çekiliş videosuyla karşınızdayım. Uzaktan eğitim gören kardeşlerimiz için bugün birbirinden güzel ekipmanlar vereceğiz. Vereceğim daha başka şeyler de var ama buraya tabii ki de sığdıramadım. Yan tarafta sizlere böyle Photoshop'tan göstereceğim. Öncelikle desteklerinden dolayı Gampower'a çok teşekkürlerimi sunuyorum. Bizlere yüz kırk dört hertz oyuncu monitörü yolladılar ve birbirinden güzel mouse, klavye ve kulaklık ekipmanlarını paylaştılar. Bendeniz Oyun Fatih'i olarak sizlere bugün kendi bütçemden küçük düşük bütçeli bir ekran kartı vereceğim. Ekran kartı piyasasını biliyorsunuz, uçtu tavan oldu. E B A uyumlu hem de oyun oynayabileceğiniz bir kasa hediye edeceğim sizlere. Açılıyor muydu ya? Bir dakika bakayım. Çık bakayım Lucky. Evet. Kasa efsane gözükmüyor mu kardeşlerim? Bunu kazanan siz olabilirsiniz. Hediyeleşiniz ki birbirinize olan sevginiz artsın sözünü bugün bu videoda gerçekleştireceğiz. Yapmanız gerekenler açıklama kısmına koymuş olduğum linkten kuralları yerine getirmek olacak ve burada olmayan iki ürünü de sizlere vereceğim kardeşlerim. Onlardan bir tanesi G üç yüz on kamera veriyorum ve ikinci olarak da sizlerden bir kişiye G T bin otuz ekran kartı vereceğim. Bunları kazanmak için kardeşlerim yapmanız gereken çok kısa şeyler var. Onları gerçekleştirdikten sonra katılmış olacaksınız. Şimdi ürünlere daha yakından bakalım. Evet, ürünlerimize yakından bakalım. Ee, Gampower bizlere bir ekran yolladı demiştik. Görmüş olduğunuz gibi Curved Gaming Monitör yirmi üç nokta altı inçlik ve FreeSync bir milisaniye yüz kırk dört hertz bin seksen p ekranı bir değerli kardeşimiz bizden kazanacak ve, ve buraya da geldiğimiz zaman bir tane daha Luna görüyoruz. Evet, en önemlisi bu kardeşlerim. Gampower'ın bizlere yollamış olduğu modüler R G B mouse inanılmaz güzel ve, e, inşallah ihtiyacı olan bir kardeşimiz kazanacak. Ve burada bir mouse daha var. Bu oyuncu kasasını kardeşlerim, e, biliyorsunuz, e, içerik destekleme kodunu kullanıyorsunuz Fortnite'da. Oradan kazanmış olduğum bütçeyle bir kardeşimize ben bunu Oyun Fatih'i olarak hediye ediyorum. Evet, görmüş olduğunuz gibi kasanın içi ferah, aydınlatmalı ve kazanan kardeşimiz, e, içerisindeki tabii değişiklik yapabilir. RAM ekleyebilir, ekran kartı ekleyebilir vesaire vesaire. E, dediğim gibi piyasa bayağı bir uçuk. Onu, e, veremeyeceğiz. Hani beş yüz yetmiş, e, bin elli Ti bandında bir ekran kartı vermek istiyordum ama yapacak bir şey yok. Bitcoin'ciler yüzünden biz de kaldık. Evet, videomuzun sonuna geldik kardeşlerim. Yapmanız gerekenler açıklama kısmına bırakmış olduğum linkte olacak. Şu güzelliğe bakar mısınız? Şu güzelliğe bir bakın kardeşlerim. Hakikaten muhteşem bir görüntü. Sizlerden bir kardeşimiz de kazanabilir. Bu çekilişi bir karne hediyesi olarak düşünün. Uzaktan eğitim gibi düşünün. Biliyorsunuz Covid'i atlattım kardeşlerim. Atlattığımın şerefine de sizlere böyle bir, e, hediye dağıtmak istedim. Diğer serilerimizi kaçırmayın kardeşlerim. Kanalımızda bomba gibi videolar devam ediyor. Fortnite, G T A beş, Rust, e, farklı içerikler de yapacağız. Merak etmeyin. Ekiple birlikte vloglar yapacağız. E, bu kanalı siz değerli kardeşlerimizle birlikte büyüteceğiz. O yüzden bütün videolarıma önem gösterirseniz çok çok sevinirim. Görüşmek dileğiyle. İyi şanslar diliyorum.